Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıf üslü sayılar konusunda arkadaşlar yaptığımız online matematik denemesinin sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. X ve Y doğal sayıları için dikdörtgen içinde X ile üçgen içinde Y arasında arkadaşlar iki üzeri X artı üç üzeri Y biçiminde bir bağıntı tanımlanıyor. Buna göre dikdörtgen içinde A ile üçgen içinde B ifadesinin sonucunu olmasını sağlayan A ve B doğal sayıları için A artı B'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yerine yazalım. Ne yapmış? Dikdörtgen içindeki x'i arkadaşlar iki üzeri üst diye şeklinde yazmış. Yani iki üzeri A artı üç üzeri B ifadesinin sonucu kaç olacakmış? on yedi arkadaşlar. Peki burada baktığımızda ne olabilir? Tam sayı dediği için değer vereceğiz. Örneğin A üç, B iki iken bu sağlanır. O zaman A artı B diyelim buraya da. A üç, B iki toplamı beş. Ya da arkadaşlar A dört, B sıfır iken sağlanır bu. Yine sonuç ne olur? on yedi. dörde sıfır topladım mı dört. Başka bir durum yok arkadaşlar. Zaten bunların toplamını sormuş. beş dört daha dokuz olur cevabımız. Yani E şıkkı arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. ÖSYM'nin ve tüm denemelerin vazgeçilmez bir soru tipidir. Girdiğiniz denemede çözdüğünüz kitaplarda mutlaka bundan birkaç soru olacak. Hemen soruya baktığımızda en kenarlı düzgün çokgenin içerisine yazılan A pozitif sayısı için A üzeri n çarpı n üzeri A biçiminde tanımlanmaktadır. Örneğin dikdörtgen içinde üç arkadaşlar. üç üzeri dört çarpı dört üzeri üç. Yani içerideki sayıyı bir üst yapıyoruz. Kenar sayısını taban yapıyoruz buradaki gibi. Ya da tam tersi. Kenar sayısını üst, içerideki sayıyı taban yapıyoruz. Örneğin burada baktığımızda bunun kenar sayısı üç, bunun kenar sayısı altı, bunun kenar sayısı dört. Buraya yazdığımızda arkadaşlar üç üzeri dört çarpı dört üzeri üç çarpı altı üzeri altı, aynı sayılar olduğu için iki defa yazacağız. altı üzeri altı bölü buraya baktığımızda dört üzeri dokuz çarpı dokuz üzeri dört. Şimdi bunları düzenleyelim arkadaşlar. Burası zaten üç üzeri dört yapacak bir şey yok daha fazla. Ama burayı ne yapabiliriz arkadaşlar? iki üzeri ikidir. Dışarıda da üç olduğu için iki üzeri altı. Bunu da çarpanlara ayırdığımızda arkadaşlar altı nedir? iki üzeri üçtür. Yani iki çarpı üçtür. O zaman iki üzeri altı çarpı üç üzeri altı. Aynı şekilde bunu da ayıralım. iki üzeri altı çarpı üç üzeri altı. Bölü yine bu dört arkadaşlar nedir? iki üzeri iki. Üstü dokuz. Yani iki üzeri on sekiz. Benzer şekilde bu üçün karesi de dışarıda dört var. O da üç üzeri ne yapar arkadaşlar? sekiz yapar.
Yukarıda tabanı üç olan sayılar kim var arkadaşlar? Hemen belirleyelim. Burada üç var. Burada bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Bunun üstlerini topladığında ne olur? üç üzeri on altı olur. Çarpı. Tabanı iki olanlar bir, iki, burası var. Bu da iki üzeri on sekiz. Bölü üç üzeri sekiz çarpı iki üzeri on sekiz. Altta ve üstte arkadaşlar iki üzeri on sekiz, iki üzeri on sekiz var. Bunlar sadeleşir. Peki ne kalır? üç üzeri on altı bölü üç üzeri sekiz. Biliyorsunuz ki üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler çıkarılır bölme işleminde üç üzeri on altı eksi sekizden üç üzeri sekiz olarak bulunur. Evet, baktığımızda şıklarda arkadaşlar hangisi üç üzeri sekiz? Bu iki zaten ikili bu. Bu ikisi, üçü gitti. Elimizde sadece B ve C şıkları kaldı. Bu üç üzeri ikidir. Dışarıda da altı var. üç üzeri on iki olmaz. Bu üç üzeri dörttür arkadaşlar. Dışarıda iki var. O da üç üzeri sekiz yapar. Yani doğru cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda, aşağıda dört farklı kalem ile bu kalemlerin uzunlukları birim türünden değerleri verilmiştir. Bu dört kalem aşağıda uzunlukları birim cinsinde verilmiş dört kalemli hangi sıralamayla yerleştirilirse kalemler kalemlik dışına taşmaz. Arkadaşlar köklü sayılara bir hazırlık yapıyoruz. Burada elliye yakın, en yakın kimin karesi var tarzında bir soru tipi aslında bu. Buraya baktığımızda arkadaşlar en yakın kimin karesi var? yedinin karesi. Yani bu ifade yediden büyük bir uzunluk. Bu ifade arkadaşlar mesela altıdan küçük bir ifade. Buna baktığımızda dörtten büyük bir uzunluk. Buna baktığımızda arkadaşlar dörtten küçük bir uzunluk. Şimdi bunlara bakalım. Alttaki kalemliklere baktığımda yeşil kalemlik dört birim. dörtten küçük olan da kim var arkadaşlar? Mavi. Demek ki kesinlikle buraya mavi gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Mavi kalem gelecek. Mavi kalemliğe baktığımızda arkadaşlar beş birim. beşten küçük kim var burada? dört var arkadaşlar. Tamam. Bu altı da sığabilir. yedi sekiz de sığabilir ama burada dört daha rahat olur. Buraya da sarı gelecek arkadaşlar. Sarı kalemlik altı birimmiş. altı birimden küçük kim var arkadaşlar? otuz beş. Yani kırmızı kalem var. Buraya kırmızı. O zaman buraya da kesinlikle ne gelmeli arkadaşlar? Yeşil gelmeli. Şıklara baktığımızda arkadaşlar bunu sağlayan kim var? Şu ifade, yani D şıkkı var arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. X pozitif tam sayısı için dikdörtgen içinde x eşittir iki üzeri x biçiminde tanımlanıyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan A, B ve C pozitif tam sayılarının toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar önce bir yerine yazalım. iki üzeri iki A artı iki üzeri üç B eşittir iki üzeri beş C. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Buradaki sonuç ikinin katı. Buradaki sonuç üçün katı ve buradaki sonuçta beşin katı olacak şekilde. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. iki üzeri dört ile mesela iki üzeri dördü topladığımızda arkadaşlar iki üzeri, yani iki çarpı iki üzeri dörtten iki üzeri beş olacak. Böyle bir ifade elde etmemiz gerekiyor. Yani buradaki ikinin katı, buradaki üçün katı ama aynı sayı olmalı. E bunlar kimde bir birleşir arkadaşlar? Örneğin iki üzeri on iki. İkisi de iki üzeri on iki olsa iki üzeri iki çarpı iki üzeri on ikiden iki üzeri on üç olur. Ama bu beşin katı değil. Bu şekilde kim var sonra? iki üzeri yirmi dört var. iki üzeri yirmi dört artı iki üzeri yirmi dört. iki çarpı iki üzeri yirmi dört. O da eşittir iki üzeri yirmi beş olur. Şimdi bu ifade eşitlik sağladığına göre demek ki burası arkadaşlar iki A'ymış. iki A olması için yirmi dördün A buradan on iki çıkar. Aynı şekilde burası da üç B'nin sonucu. üç B'nin yirmi dört olması için B'nin de arkadaşlar ne olması gerekiyor? sekiz. Ve son olarak burası da beş C. beş C'nin yirmi beş olması için C'nin beş olması gerekiyor. Yani A on iki, B sekiz, C beş topladığımda bunlar arkadaşlar ne yapar? yirmi beş yapar. Doğru cevap arkadaşlar ne? Hangi şık? Tabii ki D şıkkı. Beşinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda beş farklı göçmen kuş türünün göç esnasındaki yerden yükseklikleri verilmiştir. Kuş bilimci, yani neymiş kuş bilimcinin karşılığı arkadaşlar? Ornitolog. Mehmet Bey üzerine takip cihazı taktı. Bu beş kuş türünün göç yolunu izlemeye almıştı. Takip cihazı yerden yüz elli metre ile dokuz yüz metre arasındaki yükseklikten sinyal vermektedir. Yani arkadaşlar kuş yüz ellinin aşağısına düşerse çalışmıyor. dokuz yüz üstüne çıkarsa da yine çalışmıyor. Bu aralıkta olacak. Buna göre Mehmet Bey'in takip edemediği kuş türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Tek tek bunların sonuçlarını bulalım arkadaşlar. beşin küpü yüz yirmi beş, iki ile çarptım mı iki yüz elli bu kuş türünü ne yapar? Takip eder. Çünkü bu araya düşüyor. Aynı şekilde yirmi beş çarpı sekiz arkadaşlar. Bu da iki yüz. Bu kuş türünde takip eder. Kırlangıç arkadaşlar nedir bu da? yirmi, yirmi beş çarpı on altı. Bu da dört yüz yapar arkadaşlar. Bu kuş türünü de takip eder. Yaban ördek, yani e, ikisinin şöyle yaptığımızda arkadaşlar onun küpü olur bu. Biliyorsunuz üstler aynıysa tabanlar çarpar. Bu bin yapar. Bunu takip edemez arkadaşlar. Aynı şekilde otuz iki çarpı yirmi beş yaptığımızda bunun sonucu ne çıkar arkadaşlar? yüz altmış, otuz iki de burada. Ee, pardon altmış dört de burada arkadaşlar. Bu da ne yaptı? sıfır, sıfır elde var bir, sekiz yüzde bu yaptı. Bu kuş türünde takip eder. O zaman takip edemedi kuş türü arkadaşlar yaban ördeği. Doğru cevap arkadaşlar D şıkkı. Altıncı soru. Aşağıda Türk Kızılay'ın hazırladığı afiş gösterilmiştir. Afişe baktığımızda arkadaşlar ne var? Bir e, ünite kan kaç can oluyor arkadaşlar? üç can. Bunu anlatmaya çalışmış. Yani bir üniteden üç can. Bakalım soruya. Kan bağışı kampanyasına Türkiye'nin yirmi beş ili katılmış ve her ilde ortalama on iki bin ünite kan bağışı yapılmıştır. Afişte verilen bilgiye göre bağışlanan kan ile kaç canın kurtarıldığını ifade eden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yirmi beş il var. Her ilde on iki bin ünite kan verilmiş ve her ünite arkadaşlar üç can demekti. O zaman bu işlemin sonucunu soruyor. Burada attığımız arkadaşlar bu beşin karesidir. Evet, üçü içeri attığımızda otuz altı bin olacak. otuz altı bin de şöyle ayırabilir miyiz arkadaşlar? altının karesi çarpı onun küpü. Düzenlediğimde burası ne olur arkadaşlar? otuzun karesi çarpı onun küpü. Bunu da ayırdığımda üçün karesi çarpı onun karesi çarpı onun küpü. dokuz çarpı arkadaşlar on üzeri beş yapar bilimsel gösterimde. Bilimsel gösterimin özelliği neydi arkadaşlar? Ortaokulda hatırlıyorsunuz. Şu katsayımız birden büyük eşit, ondan küçük olmalıydı. Şartımızı sağlıyor mu? Evet. Doğru cevap arkadaşlar beş şık. Yedinci soru. Bir A sayısı taban ve üssü pozitif tam sayı olan en fazla n tane üslü ifade biçiminde yazılabiliyorsa A sayısına ensel sayı denir. Örneğin otuz altı sayısı otuz altı üzeri bir ve altının karesi şeklinde yazılabildiği için ikisel sayıdır. Buna göre bir, iki, üç sayılardan hangileri bir, dörde dörtsel sayıdır? Yani ne demek? dört farklı biçimde yazacağız. Buna baktığımız arkadaşlar altmış dördün birinci kuvveti yazılabilir. sekizin karesi yazılabilir. ikinin altıncı kuvveti yazılabilir. dördün küpü olarak yazılabilir. Başka da yoksa. Bu yüz yirmi beşin birinci kuvveti ya da beşin küpü şeklinde bu ikisel sayıdır arkadaşlar. Bu dörtsel sayıdır. Son olarak buna baktığımızda arkadaşlar bu sadece üç üzeri beş ve iki üzeri kırk üçün birinci kuvveti. O zaman bu da ikisel sayıdır arkadaşlar. Bize sordu ama dörtsel. Kim var dörtsel olarak arkadaşlar? Yalnız bir. Yani A şıkkı.
Sekizinci soru arkadaşlar. X gerçek sayı olmak üzere üç üzeri x eşittir A ve beş üzeri x eşittir B. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre iki yüz yirmi beş üzeri x ifadesinin A ve B cinsinden eşiti nedir? Hemen iki yüz yirmi beşi çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırıyorduk arkadaşlar? sekizinci sınıf tecrübemizde şöyle yapıyorduk. üçe böldüm. Ne oldu? yetmiş beş. üçe böldüm arkadaşlar. yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani buraya yanlış yazdık. beş oldu. iki yüz, pardon iki yüz üzeri, iki yüz yirmi beş üzeri x arkadaşlar ne eşit? üçün karesi çarpı beşin karesi üzeri x'e. Bunu da ayrı ayrı yazabilirim arkadaşlar. üçün karesi üzeri x, beşin karesi üzeri x. Bu x de iki arkadaşlar ya da evet bu x de iki ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Değiştirdim de üç üzeri x'in karesi beş üzeri x'in karesi. Peki soruda bize arkadaşlar üç üzeri x'i ne vermiş? A. A kare. beş üzeri x'i ne vermiş? B. O da eşittir B kare. Yani A kare çarpı B kare doğru cevabımız D. Dokuzuncu soru arkadaşlar. bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Baktığımızda arkadaşlar burada kaç tane yedi var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Çarpma durumunda olduğu zaman bu sayıyı yukarı yazıyorduk. bir doğru. İkinciye baktığımda üç tane eksi bir bölü beş var. O da nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü beşin üçüncü kuvvetidir. Bunu da düzelttiğimde eksi beş üzeri eksi üç olmalı. Ama burada artı yapmış. O zaman bu yanlış. İşaret hatası. üçe baktığımızda bir, iki, üç, dört. Eksi sekiz üzeri dört olmalıydı. Ama ne yazmış burada? Parantez olmadan yazmış. Bunun sonucu negatiftir biliyorsunuz. Bunun sonucu pozitiftir. O zaman yalnız bir doğru. Doğru cevap A şıkkı. onuncu soru arkadaşlar. A ve B gerçek sayı olmak üzere yirmi beş üzeri A artı yirmi beş üzeri B eşittir yüz. yirmi beş üzeri A eksi yirmi beş üzeri B eşittir yirmi sekiz. Olduğuna göre beş üzeri A ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar yine orta üçüncü sınıfta öğrendiğimiz yok etme metodu. Yani taraf tarafa topladığımda burada eksi yirmi beş üzeri B var. Burada artı yirmi beş üzeri B var. Bunlar gider. Ne kalır burada? iki tane arkadaşlar yirmi beş üzeri A eşittir. Topladığımda yüz yirmi sekiz olur. iki ile yüz yirmi sekiz sadeleşir arkadaşlar. Ne kalır? altmış dört. yirmi beş üzeri A eşittir altmış dört. Peki burada şunu yapabilir miyiz arkadaşlar? Burada yirmi beş üzeri A'yı beş üzeri iki üzeri A. Yine karşıda da sekizin karesi. Peki burada iki ile A'yı yer değiştirebilir miyim? Değiştirelim. beş üzeri A'nın karesi eşittir sekizin karesi. İkiler sadeleşir arkadaşlar. beş üzeri A ne çıkar? sekiz olarak karşımıza çıkar. Doğru cevap A şıkkı.
on birinci soru arkadaşlar. bir litre on üzeri on beş fermolitredir. Buna göre bin beş yüz litrenin kaç fermolitre olduğunu gösteren bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar bir litre ne verilmiş bize? on üzeri on beş fermolitre. bin beş yüz soruluyor bize. O zaman bin beş yüz çarpı on üzeri on beş fermolitredir arkadaşlar, değil mi? Fermolitre. Bu çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. Çarpma işlemini nasıl yapacağız? Şurayı ayıralım. on beş çarpı yüz şeklinde yazabiliriz. Çarpı on üzeri on beş. on beş çarpı arkadaşlar bu onun karesidir. Çarpı onun on beşinci kuvveti. O da ne yapar? on beş çarpı on üzeri on yedi. Peki bilimsel gösterim neydi arkadaşlar? Katsayımız kesinlikle birden büyük eşit, ondan küçük. Yani bu arada bir sayı olacak. on beş bu araya düşüyor mu? Hayır. O zaman bir virgül sola kaydıracağız arkadaşlar. Sola kayınca arkadaşlar ne oluyordu? Üst artıyordu. O zaman bir virgül beş çarpı on üzeri on sekiz. Şıklara baktığımızda hangisi var arkadaşlar? B şıkkı olur. Doğru cevabımız. on ikinci soru. X bir gerçek sayı olmak üzere altı üzeri x eşittir dört eşitliği veriliyor. Buna göre iki üzeri x artı bir çarpı üç üzeri x artı iki ifadesinin değeri kaçtır? Burayı şöyle yapalım arkadaşlar. iki üzeri x artı biri şöyle iki üzeri x çarpı iki üzeri bir çarpı üç üzeri x çarpı üç üzeri iki şeklinde yazabiliriz. Peki şunların kuvvetleri aynı olduğu için tabanlar çarpılır. Üst ortak üst olarak yazılır. Yani altı çarpı pardon iki çarpı üçten altı üzeri x çarpı iki çarpı üçün karesi, yani iki çarpı dokuz. O da eşittir arkadaşlar. on sekiz çarpı altı üzeri x. Peki soruda altı üzeri x'i ne vermiş bize? dört. on sekiz çarpı dört eşittir yetmiş iki olur. Doğru cevap C şıkkı. on üçüncü soru arkadaşlar. beş üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi çarpı beş tane beş üzeri yedi var arkadaşlar. Çarpmış. Aşağıda da beş tane beş üzeri yedinin toplamı verilmiş. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi yukarıdakiler çarpma durumunda olduğu için arkadaşlar nasıl yazarız? beş üzeri yedinin beşinci kuvveti bölü aşağıdakiler toplama durumunda olduğu için beş çarpı beş üzeri yedi şeklinde yazarız. Biliyorsunuz ki üstler kenarlarında çarpılır. O zaman burası beş üzeri otuz beş bölü. Burada tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. beş üzeri sekiz. Bölüm durumunda tabanlar aynı ise üstler çıkarılır arkadaşlar. Yani beş üzeri otuz beş eksi sekiz. O da ne yapar arkadaşlar? beş üzeri yirmi yedi olur. Doğru cevap C şıkkı. on dördüncü soru arkadaşlar. yirmi bir çarpı beş üzeri x artı altı çarpı beş üzeri x eksi on bir çarpı beş üzeri x eşittir on altı bölü yirmi beş olduğuna göre x değeri kaçtır? Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar Bunlar hep aynı ifadeler. O zaman katsayılarını toplama ise toplayacağız, çıkarma ise çıkaracağız. beş üzeri x parantez ortak parantezini aldığımda ne kalır burada arkadaşlar? yirmi bir artı altı eksi on bir eşittir on altı bölü yirmi beş. Peki düzenleyelim burayı. yirmi bir altı daha yirmi yedi, on biri giderse arkadaşlar on altı kalır. Yani beş üzeri x çarpı on altı eşittir on altı çarpı bölü yirmi beş. yirmi beşte şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Hatta beş üzeri iki. on altılar gider zaten. beş üzeri x eşittir arkadaşlar bir bölü beş üzeri iki. Peki bölme durumunda bunu yukarı çıkarmak için ne yapacağız? Üssü eksiyle çarpacağız. Yani beş üzeri x eşittir beş üzeri eksi iki. Biliyorsunuz ki tabanlar aynı ise üstler de aynı olmak zorunda. O zaman x eşittir arkadaşlar eksi iki, yani A şıkkı. on beşinci soru arkadaşlar. on beş üzeri beş artı üç çarpı on beş üzeri dört bölü yirmi beş üzeri üç eksi yirmi beşin karesi. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu on beş üzeri on beş, on beş üzeri beşi şöyle ayırabiliriz. on beş çarpı on beş üzeri dört artı üç çarpı on beş üzeri dört bölü alttaki ifadeyi de yirmi beşin küpünü de şöyle ayıralım arkadaşlar. yirmi beş çarpı yirmi beşin karesi eksi yirmi beşin karesi. Şimdi ortak parantez işlemi yapalım. Burada ortak parantez kim var arkadaşlar? on beş üzeri dört. Aşağıda yirmi beşin karesi. on beş üzeri dört parantezini aldığımda yukarıda ne kaldı arkadaşlar? on beş artı üç. Aşağıda ne kaldı? yirmi beşin karesinin parantezini alırsam yirmi beş eksi bir. Düzenleyelim burayı arkadaşlar. on beş üzeri dört çarpı on sekiz bölü yirmi beşin karesi çarpı yirmi dört. Şimdi sadeleştirme işlemi varsa yapalım arkadaşlar. altıya böldüm üç, altıya böldüm dört. on beş üzeri dörtü de şöyle ayırabiliriz arkadaşlar. üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört. Tabi burada ne kaldı? üç. Bölü. Burada aynı şekilde beşin karesinin karesi çarpı dört. Düzenlemeye devam edersek bunun üstü bir arkadaşlar. İkisinin tabanı aynı olduğu için üstler toplanır. üç üzeri beş çarpı beş üzeri dört. Bölü beşin karesinin karesi beş üzeri dört yapar. Bunu da iki üzeri iki şeklinde yazabiliriz. Sadeleşebilen varsa sadeleştirelim. Örneğin beş üzeri dörtler gitti. Ne kaldı? üç üzeri beş bölü iki üzeri iki. Bu ifadeyi yukarı göndermek için eksi üstle çarparım. üç üzeri beş çarpı iki üzeri eksi iki olarak karşımıza çıkar. Yani E şıkkı. on altıncı soru yine köklü sayıları bir hazırlık sorusu ya da üstün üstüyle çarpma olayı. Baktığımızda bu işlemin sonucu kaçtır demiş. yirmi beşi nasıl yazarım arkadaşım? beşin karesi üzeri bir bölü iki. Eksi eksi iki üzeri üç üzeri bir bölü üç artı altmış dört arkadaşlar iki üzeri altı bir bölü altı üssüyle bölü üç üzeri eksi bir. Düzenlediğimde bu üsler kendi arasında çarpılır. Çünkü bunun paydası bir, bunun da paydası bir, bunun da paydası bir. Çarptığımda beş üzeri iki bölü bir çarpı bir bölü iki eksi eksi iki üzeri üç bölü bir çarpı bir bölü üç artı iki üzeri altı bölü bir çarpı bir bölü altı. Düzenlediğimde tabi payda ne var? Bölü üç üzeri eksi bir. Son halini şuraya yazalım arkadaşlar. ikiler gider. Ne kaldı? beş. Eksi üçler gitti. Eksi iki burada. Eksi de burada. Artı iki. altılar gitti. Yine artı iki. Bölü üç üzeri eksi bir. dokuz bölü üç üzeri eksi bir. Peki dokuzu nasıl yazarım? üç üzeri iki. Bölü üç üzeri eksi bir. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. iki eksi eksi birden üç üzeri üç. Yani yirmi yedi. Doğru cevap E şıkkı. on yedinci soru arkadaşlar. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz ifadeleri arkadaşlar toplayabilmeniz için şunların üstleri aynı olacak. Yani şu on üzeri ifadelerin üstlerini aynı yaptıktan sonra zaten katsayıları toplayıp çıkarabilirsiniz. Mesela bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Hepsini on üzeri eksi üçte buluşturayım. Bunu on üzeri eksi üç yapmak için arkadaşlar bir virgül sola kayacağız. Yani sıfır virgül üç çarpı on üzeri eksi üç artı bu zaten virgüllü, yani on üzeri üçlü, on üzeri eksi üç eksi. Bunun da arkadaşlar on üzeri eksi üç yapmam için bir virgül sağa kaymam lazım. iki çarpı on üzeri eksi üç. Düzenleyelim bunu. Bunlar artık aynı olduğu için arkadaşlar katsayıları toplayıp çıkarabiliriz. dörtten iki çıkardım. ikiye sıfır virgül üç ekledim. iki virgül üç çarpı on üzeri eksi üç. Şıklara baktığımda on üzeri eksi üçte bir ifade yok. Bu virgülü bir tane sağa kaydırayım arkadaşlar. Şuraya gelsin. Yani yirmi üç çarpı on üzeri eksi dört. Şıklarda nerede var arkadaşlar? D şıkkında var. on sekizinci soru. A sıfırdan farklı gerçek sayı olmak üzere ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar bu tarz sorularda şu aşağıdaki eksiği hiç yokmuş gibi işlem yapın. Yani şu üstleri kendi arasında düzeltin. A üzeri eksi on iki çarpı A üzeri eksi beş ile eksi dört çarparsam yirmi çarpı A üzeri bu ikisini çarparsam eksi altı. Eşittir diyelim. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır arkadaşlar. A üzeri ne olur? iki kalır. O zaman bizim cevabımız arkadaşlar ya A kare ya da eksi A kare. Diğerlerinin bir anlamı yok. Şimdi işaret tespiti yapalım. İşaret tespiti yaparken de şöyle yapacağız arkadaşlar. Buranın dış kuvveti kaç? üç. Tek sayı. İşaret eksi, o zaman eksi kalır.
Bu zaten artı. Buraya baktığımda dış kuvvet tek sayı. O zaman bu da eksi olarak kalır. üç işaretin çarpımı ne olur arkadaşlar? Artı. Eksi ile artı çarptım. Eksi. Eksi ile yine artıyı çarptım. Pardon, eksi ile eksiyi çarptım. Artı oldu. O zaman bizim cevabımız arkadaşlar artı a kare, yani C şıkkı. on dokuzuncu soru arkadaşlar. üç çarpı dördün küpü artı iki çarpı dördün küpü dört üzeri dört artı yedi çarpı dördün küpü bölü dokuz çarpı iki üzeri beş artı on çarpı iki üzeri dört artı iki üzeri altı işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada dört üzeri üçler, dört üzeri üçler, dört üzeri üçler var ama burada bir dört üzeri üç eksik. Ya da iki üzeri beş var. Bu da iki üzeri dört, bu da iki üzeri altı. Örneğin bunu arkadaşlar iki üzeri beşli yapacağız. Bunu da iki üzeri beşli yapıp sonuca gideceğiz. İlk üsteyle üstle uğraşalım arkadaşlar. Üste baktığımızda zaten bunlarda bir sorun yok. üç çarpı dördün küpü artı iki çarpı dördün küpü artı. Bu dört üzeri dördü arkadaşlar şöyle yazabilirsiniz. dört çarpı dördün küpü, tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Yine dört üzeri dört olur. Yani dört çarpı dördün küpü artı yedi çarpı dört üzeri üç bölü paydayla, paydayla uğraşalım arkadaşlar. dokuz çarpı iki üzeri beş, bunu yapacak bir şey yok. Ama buraya arkadaşlar on çarpı iki üzeri dördü şöyle yazabiliriz. Bu onu beş çarpı iki çarpı iki üzeri dört yaptığımda bu beş çarpı iki üzeri beş olur. Yani onun yerine beş çarpı iki üzeri beş yazdım. Artı bu iki üzeri altıyı da dört üzeri dörtteki gibi şöyle ayırabiliriz arkadaşlar. iki çarpı iki üzeri beş. Şimdi üst taraf arkadaşlar dört üzeri üç ortak parantezini alıyorum. İçeride ne kaldı? Dışarıda pardon. üç kaldı, iki kaldı, dört kaldı, yedi kaldı. Bunları topladığımda on bir, on üç, on altı. Bölü alt tarafta bu sefer iki üzeri beş ortak parantezini alacağım arkadaşlar. Aldığımda ne kaldı burada? dokuz, on dört, on altı da orada kaldı. Şimdi sadeleşebilenleri sadeleştirelim. on altılar gider. dört üzeri üçte arkadaşlar şöyle iki üzeri iki üzeri üçten iki üzeri altı yazabilirim. Bölü iki üzeri beş. Tabanlar aynıysa bölme işleminde üstler çıkarılır. iki üzeri altı eksi beşten iki üzeri bir yani iki. Doğru cevap E şıkkı. yirminci soru arkadaşlar. Eksi iki üzeri eksi iki eksi eksi iki üzeri eksi üç bölü eksi iki üzeri eksi bir işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi? Önce arkadaşlar bu üstleri düzeltelim. Mesela bu nedir? Eksili kuvveti yok etmek için bir bölü ikinin karesi eksi tabi.
üzeri iki. Eksi, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Eksi bir bölü ikinin küpü bölü eksi bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti. Düzenledim de buraya arkadaşlar. Bu bir bölü dört eksi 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 arkadaşlar artı bir bölü sekiz bölü eksi bir bölü iki. Biliyorsunuz ki işlem önceliğinde arkadaşlar önce bölme işlemi yapılır. Şu bölme işlemini yapalım. bir bölü dört artı bir bölü sekiz çarpı ikinci ters çevireceğiz. Eksi iki bölü bir. Topladım da burası bir bölü dört artı. Bunu sadeleşince arkadaşlar eksi bir bölü dört olur. Artı ile eksi bir bölü dört birbirini götürür. Cevap da sıfır olur. Evet arkadaşlar, üslü sayılar ikinci videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar köklü ifadelerle ilgili soru çözümü yapacağız. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açıp arkadaşlarımıza mutlaka tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın, başarılar.